Herkese merhaba arkadaşlar. Bali'nin en büyük marketlerinden biri olan Bintang Süpermarket'e geldim şu anda. Burada yerli ve ithal olan bütün ürünleri kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Hadi gelin birlikte fiyatları inceleyelim. Evet. Marketin girişi bu şekilde arkadaşlar. Yan tarafta da şöyle bir kafe var. Geldiğinizde oraya da uğrayabilirsiniz. Burada da bir frozen yoğurt ve böyle bir yer var. Şimdi giriş yapıyorum. Kasalar bu şekilde arkadaşlar. Burada bakın ufak tefek böyle yiyecek şeyler falan da satılıyor. Evet. Kasada çalışan arkadaşlar yerel kıyafetler giyiyorlar. Burası böyle meyve bölümü. Mangolar var. Portakallar var. Evet arkadaşlar, fiyatları kolayca hesaplayabilmeniz için 2.35 ile çarpmanız gerekiyor. Şu anda 1000 Endonezya rupisi 2 lira 35 kuruşa denk geliyor. Ona göre siz de hesaplamaları yapabilirsiniz. 10.000 Endonezya rupisi 23,5 liraya denk geliyor. Şimdi burada yağ reyonu var. Kısaca göstereyim. Çeşit çeşit yağlar. Bu lurpak yağı biliyorum. Tadı güzel. Burada peynirler var. Bu markette çoğu ithal ürünü bulabileceğiniz için peynir bulmakta vesaire de sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Keçi peynirinden tutun. Bakın Kıbrıs style hellim peyniri ne kadar? 127.000 Endonezya rupisi. Evet, ithal ürünler olduğu için tabii fiyatlar da pahalı olabiliyor. Bakın burada Lavaşgiri markası ve ürünler ve yoğurtlar, meyveli yoğurtlar burada bulunuyor. Ve burada plain yoğurt dediğimiz yoğurt da mevcut. İçeriğinde bakacağım şeker var mı? Evet, 10 gram kadar bir şeker de var. Burada şekersiz yoğurt var mı bilmiyorum. Bir tane daha original bakalım. Bunda da 14 gram şeker var. Yani sade yoğurt olsa da şeker katıyorlar bir şekilde.
Böyle küçük porsiyonlarda da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünü artık geçiyorum. Burada işte badem sütleri vesaire var. Yogurt drink dedikleri ürünler burada mevcut. Yogurt drink. Yoğurttan biraz daha böyle sıvı kıvamlı oluyor. Burada sütler var. Meyve suları. Tabi buradan meyve suyu almak mantıksız. Dışarıya göre çok pahalı oluyor. Burada böyle dilimlenmiş meyveler var. Karpuz. Bakın bu sarı karpuz arkadaşlar. Çilek var, mango var. Bu şekilde parçalanmışlar satılıyor. Burada da papaya var arkadaşlar. Kivi, elma, portakal, yeşil elma. Burada genelde 100 gram üzerinden fiyatlandırılıyor arkadaşlar. Ona dikkat ederseniz iyi olur. Bizde genelde etiket fiyatı kilo üzerinden yazılır. Burada 100 gram üzerinden yazılıyor. Burada çeşitli baharatlar var. Salatalık, havuç, mısır var. Bu mantar olması lazım. Evet, mantarlar var. Çeşit çeşit. Brokoli var, karnabahar var. Renkli biberler var. Soğan, sarımsak. Öyle paketlenmiş salata ürünleri. Nane vesaire. Burada mevcut. Şöyle. Taze fasulyeye benzer bir ürün var. Süper. Evet arkadaşlar. Yumurtalar burada. Bakın 100 gramı 3250 rupi. 1000 rupi 2,5 lira olarak hesap ederseniz 7,5-8 liraya 9 liraya falan geliyor herhalde 100 gramı. Burada çeşit çeşit onlu farklı yumurta markalarının ürünleri var.
Burada ekmekleri görüyoruz. Şimdi inceleriz. Evet, bakın burada yumurtaların fiyat listesi komple adetleriyle, markalarıyla. Bakın burada Türkiye'den alışık olduğumuz bıldırcın yumurtası burada da tüketiliyor. Evet, şöyle devam edelim. Hazır sushi tarzı şeyler var. Onun dışında bakayım. Çok ilginç. Bu deniz yosunu jeli diyor. Renkli yapmışlar. All natural demiş. Badem yağı, fıstık yağı. Bu Korelilerin tükettiği kimchi. Evet, 1 kilo kimchi 105 bin rupi arkadaşlar. Burada böyle lavaş ekmekleri gibi tortilla ekmekleri var. Kurutulmuş etler var. Evet, böyle aç bitir şeklinde tekli sosisler var. Bunlar da soslar arkadaşlar. Barbekü sos, teriyaki sos. Evet, yine kurutulmuş etler, salamlar. Tütsülenmiş somon. Kurutulmuş balık var. Fiyatlar da bu şekilde arkadaşlar. Burası da kasap reyonu. Domuz da satılıyor burada. Pork yazanlar domuz ürünleri arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Avustralya'dan ithal gelenler var. Wagyu var. Evet, burada daha üst kalite Wagyu etleri yine görüyorsunuz. 100 gramı 123 bin rupi, 137 bin rupi, 100 gramı 192 bin rupi olan bile var yani. Gerçekten fiyatları çok pahalı bazılarının. Tabi bunlar özel etler.
Evet, dana etleri. Bunlar daha uygun fiyatlı olanlar. Beef rendang dediği bizim kuşbaşı ete benziyor. Kıyma var. Kıyma 100 gramı 18.000 rupi. Kilosu yani 180 bin rupiye geliyor arkadaşlar. 2.35 ile çarparsanız fiyatını çıkarabilirsiniz oradan. Tavuklara geçiyorum. Tavuklar burada çok daha uygun fiyatlı. Tavuk bagetler var. Bakın burada tavuk ayağı da satılıyor. Chicken feet görüyorsunuz arkada. Burada tavuk ayağı da tüketiliyor. Tavuk kanat var. Tavuk kanadın 100 gramı 4100 rupi. Kilosu 41.000 rupi. 2.35'te çarparsanız aslında bayağı uyguna geliyor. 100 lira falan herhalde. Yanlış hesaplamıyorsam tavuk kanadın kilosu 100 liraya geliyor. Tavuk gerçekten uygun fiyatlı Türkiye'ye göre kıyasladığımızda. Burada da tavuk ciğeri var. Evet. Göğüs eti 100 gramı 6500. Kilosu 65.000 rupi. O da uyguna geliyor. Chicken steak var. Tavuk kıyması da var. Minced chicken arkada görüyorsunuz tavuk kıyması. Dilediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra devam ettiğimizde burada da yine balık ürünlerini görüyoruz. Somonlar vesaire. Ton balığı bu şekilde burada mevcut. Evet, burada da çerezler var arkadaşlar. Kanguru marka. Büyük ihtimalle Avustralya'dan ithal diye tahmin ediyorum. Çeşit çeşit çerezler. Fiyatları ortalamanın üstünde, pahalı diyebiliriz. Gerçekten ithal olduğu için bu ürünlerin fiyatları burada gayet yüksek oluyor. Burada çikolatalar vesaire, hediyelik böyle kahveler var. Ondan sonra burada devam ettiğimizde donuk ürünler görüyoruz. Karides vesaire var. Burada karidesler var. 300 gramı 92.000 yazmış. From. Burada yine atıştırmalıklar devam ediyor. Biraları göstereyim arkadaşlar. Evet. Buranın yerel birası Bintang. Yıldız anlamına geliyor Bintang. Orada görüyorsunuz fiyatlarını. Limonlu olanı var. Tadı güzel. Şöyle bir kutu Bintang 300'lük 21.000 rupi. Bu alkolsüz Bintang. Ondan sonra farklı çeşitleri mevcut. Şöyle yarım litre bir Bintang 30.000 rupi. Şurada Heineken var. Evet, devam ediyoruz.
Yavaşça bütün hepsini gösteriyorum arkadaşlar. Yine yoğurtlar vesaire. Burada da bir yoğurt dolabı var. Süt dolabı var. Burada kolalar vesaire var arkadaşlar. Kola, Sprite. Bunların fiyatları uygun. Sular var. Burada yerel içecekler var. Bu C vitaminli bir içecek arkadaşlar. Çeşitli aromaları var. Portakal, limon vesaire. Ben içtim. Tadı güzel. 1000 mg C vitamini içeriği olduğu yazıyor. Böyle burada vitamin içerikli içecekler meşhur. Yine Singaraja'da Bali'ye ait. Bali'nin Singaraja bölgesine ait bir bira çeşidi. Kutusu 26 binmiş arkadaşlar. Burada da devam ediyor bira dolabı. Hızlı geçiyorum. Evet. Donuk patates kızartması vesaire var burada da. Fiyatlar burada yazıyor. Durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük bir market. Yavaş yavaş gezebildiğimiz kadar geziyoruz. Burada da Bali'nin kendi yerel çerezleri var. Fıstık vesaire. Yine donuk sebzeler, meyveler burada bulunuyor. Evet, burada da çikolata reyonunu görüyoruz arkadaşlar. Hediyelik böyle. Alıp ülkenize götürebileceğiniz şekilde hediyelik çikolatalar var. Buradakilerin hepsi yerel üretim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Pringles'lar var. Şu anda Pringles'larda mesela kampanya varmış. 2 al bir tanesi ücretsiz diyor. Bütün çeşitlerde geçerli. 25.500 rupi. Evet. Çeşitler de bu şekilde. Barbekü. Deniz yosunlusu, tuzlusu var. Acılısı var. Peynirlisi var. Ekşilisi var. Original var. Burada yine içkiler devam ediyor. Güneş birası var. Bu Polaris Soda Water. Bizim sade soda olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunda şeker yok. Yalnız bunda tuz var. Bu da benim garibime gitti.
Burada tuz koyuyorlar. Tadını almıyorsunuz ama bilmiyorum yani neden tuz tüketeyim ki? Corona Extra. Biralar devam ediyor arkadaşlar. Altılı biralar, dörtlü biralar. Şurada göstereyim. Evet, burada kişisel bakım ürünleri, kremler vesaire. Nivea'nın ürünleri var. Şöyle fazla detaylı çekemeyeceğim çünkü çok uzun. Devam ediyorum. Geniş alayım biraz şöyle. Çeşit çeşit ürünler var arkadaşlar. Zaten çok anladığım bir bölüm olmadığı için burayı hızlı geçiyorum. Burada da yine saç boyaları, deodorantlar, parfümler. Bir reyon dolusu. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Axe'ın bir tane deodorantını göstereyim. 32.500. Fiyatlar bu şekilde. Burada farklı markaların farklı fiyatlara da ürünleri var. Rexona var, Dove var. Yani ithal olarak aradığınız her şeyi bulmanız mümkün. Burada yine şampuanlar var arkadaşlar. Hem yerel markalar var. Yerel markaların tabii ki de fiyatları daha uygun. Pantene var ithal olarak. Elseve var. Diana diye bir marka var. Reyon bu şekilde arkadaşlar. Evet, burası Beauty Corner diye geçiyor arkadaşlar. Burada bütün güzellik ürünleri mevcut. Geldiğinizde inceleyebilirsiniz. Kadınların da ilgisi yoğun gördüğünüz gibi. Böyle araç kokuları yapmışlar arkadaşlar. Bali özel. Bunlar da hoşuma gitti. Gelirseniz hatıra olarak alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Luwak kahvesi. Bu Luwak kedisi dediğimiz hayvan normalde kahvenin meyvesini tüketiyor ve bunu sindirdikten sonra kahve çekirdeğini dışkılıyor. Daha sonra bu toplanıyor, kurutuluyor ve temizlendikten sonra bu şekilde Luwak kahvesi olarak satışa sunuluyor arkadaşlar. Burada sindirim sisteminin kahve üzerinde bulunan bir zarı ayıklaması sayesinde kahvenin farklı aromalarının ortaya çıkması sağlandığı söyleniyor. Ben daha tadına bakmadım, bilmiyorum. Güzel olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Temizlendiği için de bir sorun olmuyor. Fiyatı da bu şekilde.
Gayet yüksek fiyatlara satılıyor. Burada bir reyon dolusu bu şekilde kahve ürünleri bulabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada da Bali'nin yine yerel üretimi olan ve her adasının isminin özel olarak verildiği çikolatalar var. Çeşit çeşit yine burada çeşitlerini, içeriğini görebiliyorsunuz. Paketlemesi vesaire çok gerçekten premium olduğu belli. Kaliteli ürünler. Bajo Adası, Java Adası, Papua Adası, Sulawesi ve Sumatra şeklinde ve diğer çikolata ürünlerini de burada görebiliyorsunuz. Fiyatlar da bu şekilde arkadaşlar. Burada da yine çeşitli draje, çikolata drajeleri var. Kahveli vesaire. Evet arkadaşlar, burası da yine hediyelik ürünlerin bulunduğu bir reyon. Gördüğünüz gibi bu reyona çokça ilgi var. İnsanlar Bali'ye geldiklerinde ülkelerine götürmek için çeşit çeşit ürünler alıyorlar. Takılar vesaire, tablolar, böyle küllük gibi ürünler, ev ürünleri, dekorasyon ürünleri. Bu şekilde çeşit çeşit ürünler var. Kahve reyonu burası da. Bunlar da yerel kıyafetler arkadaşlar. Endonezya'nın çalışanlar burada bu şekilde giyiniyor. Evet arkadaşlar, alan da bu şekilde. Evet arkadaşlar, buradan da ikinci kata çıkabiliyorsunuz. İkinci katta da oyuncaklar, tişörtler, valizler, güneş gözlükleri, ev eşyaları, mutfak eşyaları ve parti eşyaları gibi ürünler bulunuyormuş. Hızlıca bir çıkalım. Orayı hızlı bir şekilde gösterip daha sonra videoyu sonlandıracağım. Hızlı bir şekilde çıkalım. Karşıda direkt bizi parmak arası terlikler karşılıyor. Evet. Şapkalar var. Yine hediyelik Bali takvimleri yapmışlar böyle. Parti ürünleri. Tütsüler var. 14.000 fiyatları. Evet, çeşit çeşit. 1 kilo tütsü 54.000. 750 gram 29.500.
Aromaları da üzerinde belirtiliyor arkadaşlar. Lavantalı vesaire. Çeşit çeşit. Burada da tişörtler, çantalar vesaire var. Genellikle Bali tasarımlı. Bakın burada güneş gözlükleri var. 250 bin Endonezya rupisi yazılmış fiyatları. Farklı ürünleri, oyuncaklar, ev eşyaları, tahta kaşıklar vesaire, bardaklar. Yine bakalım. Fiyatları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kesme tahtası vesaire. Bıçaklar, ev ürünleri, tavalar. Bakın burada takılar. Burada yarı değerli taşlardan takılar yapmışlar. Burada tavalar vesaire var. Evet, burada ne diyor? Valiz tagıymış bunlar arkadaşlar. Valizinize takıyorsunuz. Gayet hoş, fiyatı 80 bin rupi. 180 liraya falan geliyor herhalde. Aslında güzel. Evet, bu tarafa devam ettiğimde kupalar vesaire var. Tabaklar, bardaklar. Evet, burada fişler, prizler görüyoruz arkadaşlar. Üçlü, beşli prizler, ampuller vesaire. Kilitler. İşte burada hırdavat reyonu olarak söyleyebilirim. Bantlar, şunlar bunlar. Evet, makastır, şemsiyedir. Evet, tuvalet ürünleri, fırçalar vesaire. Burayı hızlı geçiyorum. Burada şapkalar var. Mesela bakalım fiyatı yazıyor mu? Şöyle bir model. 80 bin arkadaşlar. Yani kaç para yapıyor? 200 lira falan yapıyor herhalde. Bir bakayım, takayım ben bunu. Nasıl oldu arkadaşlar? <laughs> Yalnız arkası böyle şey, hasır gibi. İçi de şey boşluklu yani. Oradan güneş geçireceği için aslında bilmiyorum. Çok işe yarar bir şey mi? Yani benim pek işimi görmez gibi. Ama tarz olarak güzel geldi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, yine burada valizler, çantalar vesaire görüyorsunuz. Burada çeşit çeşit kıyafetler de var. Bakalım şurada gömlekler gördüm. Şu gömleklere bir bakalım. Gömleklerin fiyatları ne kadar?
400 bin. Çok pahalı. Çok pahalı. Kesinlikle değmez. Dışarıda yani çarşıda, dükkanlarda çok daha uyguna. 150 bine, 200 bine çok daha iyilerini gördüm. Hatta pazarlık bile etmedim onlarla. Pazarlık bile edilebilir. Fiyatları 150 bin, 200 bin. Gömlekler burada bulabiliyorsunuz. 400 bin gerçekten çok pahalıymış. Evet, yine bakmak istiyorum. Etiketi yok. 459 bin. Aşırı pahalı arkadaşlar. Aşırı pahalı gerçekten. Şöyle tişörtlere bakalım. Wash Stars, Bali State of Mind yazıyor. Bakalım. 325 bin. Çok pahalı arkadaşlar. Yani bu tarz ürünleri yani çarşıda çok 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 daha ucuza bulabilirsiniz. O yüzden çok beğendiğiniz bir şey olmadığı sürece buradan almanızı tavsiye etmem. Bu fiyatlara alınmaz yani. Burada da mayolar vesaire var. <laughs> Böyle baskılı. Boxer mı? Mayo mu? Boxer diyor, evet. 180 bine böyle baskılı <laughs> boxerlar yapmışlar arkadaşlar artık. <laughs> Bileyen varsa gelip baksın. <laughs> Burada çerçeveli böyle wall art yapmışlar. Güzel görünüyor. Fiyatını göremedim ama. Fiyatı ne kadar acaba? Evet arkadaşlar. Bu katta bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda sürülebilir reçellerin, fıstık ezmelerinin vesaire olduğu bölüme geldim. Aradım taradım. Türk ürünü de burada buldum arkadaşlar. Kent Bohringer. Türkiye'den ithal edilmiş bir ürün. Buradaki fiyatı 350 gramı 90 bin rupi. Biscuit Spirit diye geçiyor. Tabi ararsak mutlaka farklı Türk ürünleri de Türkiye'den ithal edilen ürünler de burada bulunabilir. Nutella'nın da fiyatını göstereyim arkadaşlar. 680 gram 145 bin rupi. Böyle çeşit çeşit reçeller, sürülebilir fıstık ezmeleri vesaire burada var. Videoyu durdurarak da fiyatlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu Morin bildiğim kadarıyla yerli. Fiyatları da diğerlerine göre daha uygun. O diğer küçük marketlerde de o Morin satılıyor. Bakın burada kokonat yağı var. Kokonat reçeli var. Ballar var.
Burada da yine atıştırmalıklar, krakerler vesaire. Yine bu reyonda da bisküviler, krakerler, Oreo'lar var. Chocolate cream, ice cream, red velvet, double stuff. Devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bintang Süpermarket videosunda burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Atladığım bazı şeyler olmuş olabilir. Biraz amatör bir çekim oldu, farkındayım. Ekipman olmadığı için videoda titremeler vesaire olmuş olabilir. Veya bazı yerlerde seste problemler yaşamış olabilirim. İnsan yoğunluğu olduğu için de her yerde çok rahat çekim yapamadım. Ve bazı yerlerde tabii fiyatları da rahat bir şekilde gösteremedim. Ama özellikle merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz bir süre daha burada kalacağım. Bir süre daha burada kalacağım için de tekrar buraya gelip fiyatları özel olarak sizin için çekebilirim, öğrenebilirim, size iletebilirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beni desteklemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.